Merhaba arkadaşlar, Edebiyat Hocam kanalına hoş geldiniz. 10. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersinin 4. ünitesiyle karşınızdayız. 4. ünitemiz destan ve efsaneden oluşmaktadır. Bu videomuzda destanı inceleyeceğiz. Ders notlarını açıklama kısmından indirebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hemen dersimize başlayalım. Destan. Destan, milletlerin geçmişinde yaşanan önemli olaylar ve bu olaylarla ilgili kahramanların gerçek veya hayali hayatları etrafında oluşmuş uzun, didaktik, manzum hikayelerdir. Arkadaşlar, milletlerin geçmişinde önemli bir olay olacak. Bu deprem olabilir, göç olabilir, sel olabilir, savaşlar olabilir. Yani önemli olaylar onlarda etki yaratabilecek bir olay olacak. Ya da kahramanların gerçek veya hayali hayatları anlatılacak. Bunlar uzun yazılardır. Didaktiktir yani öğreticidir ve manzum yani şiir şeklindedir destanlar. Şimdi genel özelliklerine bakalım. Destanlar yazının olmadığı sözlü edebiyat döneminde ortaya çıkmıştır. Demek ki yazılı metinler değildir. Bunlar sözlü metinlerdir. Dilden dile dolaşarak günümüze kadar gelebilmişlerdir. Bütün dünya edebiyatlarının başlangıç eserleri destanlardır. Çünkü destanlar mitolojilerin kalıntılarıdır diyebiliriz. Bu yüzden destanlar bütün edebiyatların başlangıcı kabul edilir. Batı edebiyatında epope denilen bu eserler halk edebiyatı geleneği içinde destan adıyla alınmaktadır. Yani Batılılar buna epope demektedir. Olağan ve olağanüstü olaylar iç içedir. Yani hem yaşanabilir olaylar var hem de yaşanamayacak hayali olaylar iç içe verilmektedir destanlarda. Destanlarda olay ve kişiler olmak üzere iki unsur ağırlıktadır. Yani olayların üzerinde gelişebiliyor ve kişilerin üzerinden gelişebiliyor destanlar. Zaman ve mekan unsurlarına ayrıntılı biçimde yer verilmez. Arkadaşlar bazı destanlarda zaman belirsizdir. Mekan kısmen belirli olsa da zaman belirsizdir. Ancak o milletin ya da o destanın ortaya çıktığı dönemle ilgili az çok bilgi edinebiliyoruz biz destanlarda. Destanlar epik şiirin ilk örnekleridir. Kahramanlık konular işlenmektedir. Destanlar anonimdir yani söyleyenleri belli değildir. Destanlar manzumdur yani şiir şeklindedir. Az olmakla beraber nazım nesir karışık olan destanlar da vardır. Arkadaşlar günümüzde biz destanları yani özetini öğrencilere anlatırken Olay anlatıyormuş gibi anlatıyoruz. Yani nesir şeklinde anlatıyoruz. Ancak destanların orijinalleri manzum yani şiir şeklindedir. Az olmakla beraber nazım nesir karışık olan destanlar da vardır. Sade bir dille aktarılır çünkü dilden dile dolaştıkça o sadelik oluşmuştur. Destanlar milletlerin yaratılışını, gelişimini, hayatta kalma mücadelelerini anlatır. Aslında destanlar bir nevi kendilerinden sonra gelen halka bir uyarı niteliğindeki eserlerdir diyebiliriz. Her milletin milli kimlik ve nitelikleri ortak dünya görüşü, hatıra ve beklentileri yanında kusurları ve yanlışları da destanlarına yansır. Niye? Ders almaları için. Türk destanlarında sözde durma, acizlere, mağluplara merhametli yaklaşma, yardımcı olma değerleri ve dünyaya hakim olma tutkusu, kuvvet, binicilik ve savaşçılık düşünceleri ortak kabullerdendir. Yani genel olarak destanlarda biz, yani Türk destanlarında biz bu kısımları görebiliyoruz. Destanlar doğal destanlar ve yapay destanlar ya da yapma destanlar olmak üzere ikiye ayrılır. Önce doğal destanları inceleyelim. Doğal destanlar, milletlerin yaşamında derin izler bırakan tarihsel ya da toplumsal bir olayın sözlü gelenekte olgunlaştıktan sonra destan geleneğini bilen biri tarafından derlenmesiyle oluşan destanlara biz doğal destan diyoruz. Arkadaşlar bir olay yaşanacak. Millette derin iz bırakacak bir olay yaşayacak. Sözlü gelenekte dilden dile dolaşacak ve destan geleneğini bilen biri tarafından derlenecek. Yani toplanacak. Doğal destanların arkadaşlar söyleyeni belli değildir. Yani anonimdirler. Bu destanlar yazının henüz bulunmadığı ve yaygınlaşmadığı bir kültürde doğup kuşaktan kuşağa sözlü olarak aktarıldıktan sonra yazıya geçirilmiştir. Tabi bütün destanlar da yazıya geçirilememiştir. Ağızdan ağza dolaşarak oluşmuşlardır. Arkadaşlar Türk destanların kaynakları ki sorularda karşımıza çıkabilir. Çin, İran ve Arap kaynaklarıdır. Yani biz destanlarımızı bu kaynaklardan öğreniyoruz. Arkadaşlar doğal destanların oluşumları 3 safhada gerçekleşir. Bunlar çekirdek yani doğuş, yayılma yani gelişme, derleme yani yazıya geçirme.
Çekirdek doğuş. Toplumun belleğinde derin ve sarsıcı izler bırakan bir olay zaman içinde gelişerek büyür. Farklı söyleyişlerle ve eklemelerle zenginleşir. Arkadaşlar olay yaşandığı kısım çekirdek yani doğuş kısmıdır. Yayılma, gelişme, ozanlar toplumun dilinde zenginleşen ve efsaneleşen olayları düşsel dünyalarında zenginleştirerek saz eşliğinde dillendirirler. Destan yazıya geçmediği için bu dönemde de büyüyüp gelişmeye devam ederler. Arkadaşlar burası da yayılma evresidir. Yani dilden dile dolaştığı bölümdür. Ozanların da bunu düşsel öğelerle daha da abarttığı bir bölümdür yayılma evresi. Derleme, yazıya geçirme. Destan geleneğini bilen bir kişinin destanın tüm varyantlarını elde ettikten sonra destanı yeniden oluşturup yazıya geçirdiği aşamadır. Arkadaşlar çekirdekte olay yaşanacak, yayılmada dilden dile dolaşacak, derlemede ise destan geleneğini bilen bir sanatçı bunu yazıya aktaracak. Arkadaşlar Türk destanlarından hiçbirisi yayılma aşamasını geçmemiştir. Yani hiçbir destanımız derleme aşamasına ulaşmamıştır. Mesela Yunanların İlyada ve Odessa destanları ulaşmıştır. Homeros tarafından yazıya aktarılmıştır. İranların Şehname adlı eseri derleme aşamasına ulaşmıştır ve Firdevsi tarafından yazıya aktarılmıştır. Finlerin Kalevala adlı eseri yine derleme aşamasını geçmiştir ve Lönnrot tarafından yazıya aktarılmıştır. Bizde ise hiçbir destanımız yazıya geçirilmemiştir. Yani o derleme aşamasına ulaşamamıştır. Arkadaşlar bir not almanızı istiyorum. Eğer size destanın özelliklerini soruyorsa bilin ki doğal destanın özelliklerini baz almanız gerekiyor. Yapay destanlar zaten birazdan görecek, söyleyenleri bellidir. Yani o bahsettiğimiz destan kavramına tam olarak uymamaktadır. Onların özelliklerini belirteceğiz. Şimdi destanlarımıza bakalım. İslamiyet'ten önceki Türk destanları ve İslamiyet sonrası Türk destanları diye biz bunları ikiye ayırıyoruz. İslamiyet'ten önceki destanlarımız bunlardır. Yaratılış destanı arkadaşlar Altaylara aittir. Kısa bir özetini geçeyim size. Daha hiçbir şey yokken Tanrı Kayrahan ki bazı kaynaklarda Tanrı Ülgen olarak geçer. Uçsuz bucaksız su vardı. Tanrı Kayrahan'ın canı sıkılır. Ak ana sudan çıkarak yarat deyip yeniden suya girer. Bunun üzerine Kayrahan kendine benzer bir varlık yaratarak ona kişi adını verir.
Kayrahan'la kişi sonsuz suyun üzerinde iki siyah kaz gibi uçmaya başlar. Kişi kendisini yaratandan daha yüksekte uçmak ister. Ancak uçamaz, suya düşer. Boğulmak üzereyken Tanrı'ya yalvarır. Kayrahan yüksel emrini verir. Kişi batmaktan ve boğulmaktan kurtulur. Tanrı Kayrahan dünyayı yaratmayı düşünür. Kişiye suya dal, oradan toprak çıkar emrini verir. Kişi suya dalar ve iki avucunu da toprakla doldurur. Bu sırada kişi sudan kendisi için de toprak alır. Kendisi için aldığı toprağı ağzında saklar. Tanrı Kayrahan kişinin getirdiği toprağı suyun üzerine serpip büyü emrini verir. Bu emirle kişinin ağzındaki toprak da büyümeye başlar. Kişi çaresiz kalıp Tanrı'ya yalvarmaya başlar. Tanrı tükür der. Kişinin ağzındaki toprak yere dökülürken küçük tepeler oluşur. Tanrı kişiye artık sen günahlı oldun, bana karşı geldin, kötülük düşündün. Bundan sonra senin adın Erlik olsun. Kötü düşünceliler seninle olsun der. Yani bizim şeytan olarak adlandırdığımız kavram. Yerde 9 dallı bir ağaç biter. Tanrı her dalın altında ayrı bir adam yaratır ve 9 millet olsun der. Erlik bu insanları kıskanır, onları kötülüğe sürükler. Tanrı Kayrahan kendisi için göğün 17. katında bir nur alemi yaratarak oraya çekilir. Erlik Kayrahan'ın katına çıkıp kendisine dünya kurar. Bu durum Kayrahan'ın canını sıkar. Erlik'in dünyasını yıkmak için kahraman Mangdişeri'yi gönderir. Mangdişeri güçlü mızrağıyla vurarak korkunç şimşek ve gök gürültüleri arasında bu dünyayı parça parça eder. Bu parçalar insanlar için yaratılan ilk dünyanın üzerine düşer. Eski düz dünya engebeli bir hal alır. Tanrı Erlik'i yeniden cezalandırır. Onu yerin en alt katına sürer. Dünyanın sonuna kadar orada kalmasını emreder. Göğün 17. katında kendisi oturur. 7. katına gün anayı, 6. katına ay anayı oturur. Arkadaşlar yaratılış destanımızın özeti bu. Yani evrenin yaratılmasını konu alan bir destandır. Altaylara aittir. Türklerin de ilk destanıdır. İkinci destanımız arkadaşlar Saka destanları, Alpertunga ve Şu destanları Sakalara ait destanlardır. Alpertunga destanı arkadaşlar milattan önce 7. yüzyılda oluşmuştur. Ki Alpertunga destanı kahramanlık konulu ilk destanımızdır. Bunu da not almanızı isterim. Özetine bakalım. Arkadaşlar Alpertunga milattan önce 7. yüzyılda yaşayan bir Saka hükümdarıdır. Destanda Türk-İran savaşları ve Alpertunga'nın yiğitlikleri anlatılır. Aynı konu İran destanlı Şehname'de de geçmektedir. Alpertunga Şehname'de arkadaşlar Afrasyap ya da Efresyap olarak geçmektedir. Hemen yazayım. Evet, Afrasyap, Efresyap olarak geçmektedir.
Milattan önce 624 tarihinde Türk-İran savaşları sırasında Keyhüsrev tarafından hileyle öldürülmüştür Alper Tunga. Onun ölümden sonra Saka Devleti eski büyüklüğünü kaybetmiştir. İran ülkesinde birçok padişahlık bulunuyordu o dönemde. Bunlardan biri de Kabil padişahlığıydı ve başında da Zal adlı bir kişi vardı. Zal Alper Tunga'nın elinde esir olan İran hükümdarını kurtarmak için Turan ülkesine gelir. Alper Tunga'yı yener ama hükümdarını kurtaramaz. Bir süre sonra Alper Tunga da İran'a savaş açar. Yaşlanmış olan Zal kendi savaşa gitmez. Alper Tunga'ya karşı oğlu Rüstem'i yollar. Savaşların çoğunu Rüstem, bir kısmını da Alper Tunga kazanır. Bu savaşlar sürüp giderken İran hükümdarı olan Keykavus oğlu Siyavuş'u ve Zaloğlu Rüstem'i küstürür ve Şehzade Siyavuş kaçıp Alper Tunga'ya sığınır. Daha sonra hileyle Alper Tunga'nın ölümüne neden olurlar. Arkadaşlar Divan Lügat Türk'te bu destanla ilgili bir sagu vardır. Alper Tunga öldü mü, ıssız acun kaldı mı, öddek öcün aldı mı, imdi yürek yırtılır şeklinde. Yine Kutadgu Bilig'te Alper Tunga'dan bahsedilir. Yine İranların Şehname adlı eserinde Alper Tunga'nın yiğitliklerinden bahsedilir. Bir diğer destanımız Şu destanı milattan önce 4. yüzyılda oluşmuştur. Şu Saka hükümdarıdır arkadaşlar. Destan milattan önce 330 ile 327 yılları arasında yaşanmış bir destandır. Bu yıllarda Büyük İskender İran'dan Asya'ya kadar ilerlemektedir. Destan Türklerin Makedonyalı Büyük İskender'le mücadelesini anlatmaktadır. Destana göre Şu İskender'in gelip geçici bir akın düzenlediğine inanır. Bu sebeple de milletini geçici bir işgalden mümkün olduğu kadar can ve mal kaybına uğratmadan kurtarmak için İskender'le savaşmak yerine doğuya çekilmeyi uygun bulur. Çeşitli mücadelelerden bir süre sonra İskender ile Şu barışırlar. İskender geri döner. Hükümdar Şu da Balasagun'a dönerek bugün Şu adıyla anılan şehri yaptır. Arkadaşlar Saka destanları bu şekilde. Alper Tunga'nın arkadaşlar Türklerin İranlarla mücadelesi olduğunu bilmemiz lazım. Şu destanda ise yine Türklerin Makedonyalı İskender'le mücadelesinin anlatıldığını bilmemiz gerekmektedir. Hun Oğuz destanları bunlar iki tanedir arkadaşlar. Oğuz Kağan destanı ve Atilla destanı. Oğuz Kağan destanı arkadaşlar milattan önce 4. yüzyılda oluşmuş bir destandır. Oğuz Kağan destanında Hün hükümdarı Mete'nin, ki Oğuz Kağan'ın Mete olduğunu, bu onluk sistemi bulan Metehan olduğu düşünülüyor. Onun yaşamını, yiğitliklerini, yaptığı savaşları, ülkesini genişletmesi ve oğulları arasında bölüştürmesi konu edinir bu destanda.
Destana göre Oğuz Kağan doğduktan 40 gün sonra büyüyüp gelişir, pişmemiş et ister ve kımız içer, bir yiğit olur, halka eziyet eden bir gergedanı ve doğanı öldürür, gökten inen ışığın içinde gördüğü göğün kızıyla evlenir, Gün, Ay, Yıldız adlı çocukları olur. Daha sonra bir ağaç kovuğunda yaşayan eşsiz güzellikteki bir kızla daha evlenir. Gök, Dağ, Deniz adlı çocukları olur. Hanlığını ilan edip yeryüzünün dört bir yanına elçiler gönderir. Kendisine itaat etmeyenlerle savaşmak için sefere çıkar. Sefer boyunca bir kurt ona yol gösterir. Vezir Ulu Türk rüyasında 3 gümüş oku kuzeye doğru kanatlanmış, doğudan batıya uzanmış bir altın yay görür. Rüyasını Oğuz Kağan'a anlatır. Oğuz Han artık yaşlandığının farkına vararak oğullarını çağırır. Gün, ay ve yıldızı gün doğusuna, gök, dağ ve denizi gün batısına gönderir. Gün, ay ve yıldız avlanırken yolda som altından tam bir yay bulurlar. Dağ, deniz ve gök üç gümüş ok bulurlar. Yayı ve okları babalarına sunarlar. Oğuz Han kurultayı çağırır ve gök tanrıya borcunu ödediğini bildirerek yurdunu evlatları arasında paylaştırır. Okları atar, oklar nereye gelirse ona göre çocukları arasında paylaştırmıştır. Oğuz Kağan destanı da bu şekilde oluşmuş bir destandır. Atilla destanı Hun hükümdarı Atilla'nın Avrupa'nın 3'te 2'sinden fazlasına hakim olmuş ve devletin sınırlarını Asya'ya taşımış, hükümdarlığı boyunca ordusuyla Batı ve Doğu Roma imparatorluklarını sık sık istila etmiştir. Atilla'nın bu savaşları ve kahramanlıkları bu destan çerçevesinde oluşmuştur. Ki Almanların Nibelungen destanında da Atilla geçmektedir. Atilla batıda Tanrı'nın kırbacı olarak bilinmektedir. Diğer destanlarımız Göktürklere ait Bozkurt ve Ergenekon destanını inceleyelim. Bozkurt destanı Türklerin dişi bir kurttan türeyişlerini anlatır. Türkler bir düşman baskınına uğrarlar. Türklerin hepsi kılıçtan geçirilir ve yok olurlar. Yalnız bir genç yaralı olarak kurtulur. Düşmanlar onu da bulup kollarını bacaklarını keserler fakat genci öldürmezler. Dişi bir bozkurt gelip genci iyileştirir. Onu sütüyle besler. Sonra düşmanlar geri dönüp bu genci öldürmek isterler. Kurt genci kaçırır. Kimsenin bulamayacağı bir mağaraya götürür. O mağarada yaşarlar. Bu dişi kurt ile gencin 10 erkek çocuğu olur. Bu kardeşlerin en akıllısı olan Aşine Türklere hükümdar olur. Soyunu unutmadığını göstermek için de çadırının kapısının önüne üzerinde kurtbaşı bulunan bir bayrak diker.
Ergenekon Destanı. Arkadaşlar destan adını Türklerin yüzyıllarca tarım yaparak, avlanarak, maden işleyerek çoğalıp yaşadıkları etrafı aşılmaz dağlarla çevrili kutsal bir yer olan Ergenekon'dan almaktadır. Ergenekon destanı tarihsel olaylarla örtüşen bir destandır. Gerek destanda ana tema olarak önemli bir yer tutan demircilik, gerekse Ergenekon adının yakıştırıldığı coğrafi mekan, Hun Birliği'nin dağılmasından sonra Göktürklerin Altay Dağları çevresinde çekilip demircilik yaparak yaşadıkları yerlerle paralellik göstermektedir. Bu destana göre Tatar Hanı Sevinç Han, Kırgız Hanını ve başka hanları yanına alarak Göktürklere saldırıyor. Savaşı Göktürkler kazanırlarsa da ganimete üşüşüp gaflete düşünce süratle geri dönüp saldıran düşmanları tarafından kılıçtan geçirilirler. Yalnızca Göktürk Hakanı İlhan'ın küçük oğlu ve yeğenleri eşleriyle beraber kurtulurlar. At, davar, devenin bol olduğu bir yere giderler. Sürüleri önlerine katıp karla kaplı sarp bir geçide ulaşırlar. Tehlikeyi göze alarak geçide girip ilerleyince karşılarına cennet gibi bir vadi çıkar. Her türlü av hayvanının bulunduğu bu verimli vadiye Ergene Kon adını verirler. Yani Ergene sarp, Kon ise geçit demektir arkadaşlar. İki aile hayvanların etlerini yer, sütlerini içer, derilerini giyerler ve gün geçtikçe çoğalmaya başlar. Aradan 400 yıl geçer. Artık bu vadiye sığamayacaklarını anlayınca atalarından duydukları geçidi arar fakat bulamazlar. Bir demirci vadiyi kuşatan dağlardan birinde bir demir damarı olduğunu, onu eriterek bir yol açılabileceğini söyler. Bunun üzerine tüm ulusa odun, kömür vergisi salarlar. Dağın en geniş yerine bir kat odun, bir kat kömür yığarlar. 70 deriden körük yapıp 70 yere yerleştirirler. Yaktıkları ateşi körüklemeye başlarlar. Demir erir ve yüklü bir devenin geçebileceği genişlikte bir yol açılır. Bu yolu kullanarak dışarı çıkarlar ve Tatarlardan öçlerini alırlar. O sırada Göktürklerin hükümdarı Börteçene'dir. Börteçene Moğolca'da arkadaşlar Bozkurt demektir. Ergenekon aslında bir kurtuluştur. Nevruz gününe denk gelen bir destandır diyebiliriz. CMP destanları arkadaşlar 2. yüzyılda oluşmuş bir destandır. Bir kadın arkadaşlar bir gün büyük bir gök gürültüsünden korkarak göğe bakar. Ağzına bir dolu tanesi düşer ve bundan gebe kalarak 10 ayda yani bir çocuk dünyaya getirir. Moloheu bu olağanüstü doğuma inanmış görünmekle beraber çocuğun yüzünü görmek istemez. Yani babası çocuğun yüzünü görmek istemez. Anası da onu gizlice büyütür. Çocuk 15 yaşlarına geldiği zaman bir gün kendi sürülerini yağmaya gelen haydutlarla kahramanca çarpışır ve büyük bir ün kazanır. Yanına birçok yiğit toplanır. Evet, bu şekilde CMP'nin olayları anlatılır bu destanda. Diğer destanlarımız arkadaşlar Uygurlara ait destanlardır. Bunlar Türeyiş Destanı ve Göç Destanı'dır. Hemen onları inceleyelim. Türeyiş Destanı 8. ve 9. yüzyıllar arasında oluştuğu düşünülüyor. Hun Hakan'ın olağanüstü güzellikte iki kızı vardır. Hakan bu kadar güzel kızları insanoğlundan biriyle evlendiremem. Ben onları Tanrı'ya bağışlayacağım der ve başkentin kuzeyinde büyük bir saray yaptırıp kızlarını oraya kapatır. Tanrım bu kızları kabul et diye Tanrı'ya yalvarır. Bir süre sonra sarayın çevresinde bir kurt görünür. Küçük kızın bir çocuğu olur. Uygurlar bu çocuktan türerler. Erkek kurtla dişinin yani insanın evliliği diyebiliriz Türeyiş Destanı için. Bozkurt Destanı'nda arkadaşlar dişi kurt vardır ve erkek insan vardır. Türeyiş Destanı'nda ise dişi insandır, erkek ise kurt olarak karşımıza çıkmaktadır. Göç Destanı 8-9. yüzyıllar arasında yine yaşanmış bir destandır ki bu Türeyiş Destanı'nın bir nevi devamı niteliğindeki bir destandır. Çinlerle bir çok savaş yapan Yulun Tigin halkını barışa ve rahata kavuşturmak için Çin sarayından bir kız alır. Oğlu Köli ile Çinli prensesi evlendirir. Bu prenses Karakorum'da bulunan bir yerde oturur. Karakorum'un güneyinde iyi talih ve mutluluk getiren Kutluk Dağı vardır. Kutlu Dağ'dır burası. Çinler prenses karşılığında bu dağı isterler ve Uygurları talihsiz bırakarak zayıflatmayı düşünürler. Arkadaşlar ya da taşı olarak da geçer bu Kutlu Dağ. Dağı alan Çinler dağın etrafında büyük ateşler yakarlar. Dağ ısınınca üzerine kazanlarla sirke döküp küçük küçük parçalara ayırarak Çin'e götürürler. Bu taşların götürülmesinden sonra uğursuzluklar başlar. Kuraklık ve kıtlık meydana gelir. Hayvanlar inlemeye başlar. 7 gün sonra Yulun Tigin ve ardından onun yerine geçen hükümdarlar bir bir ölürler. Halk bahtsız ve mutsuz olur. Her yerden göç göç sözü duyulur. Bunun üzerine Uygurlar Doğu Türkistan'da bulunan Turfan'a göç ederler ve Beş Balık şehrini kurarlar. Arkadaşlar İslamiyet öncesi Türk destanları bu şekildeydi. Umarım özetlerini de anlamışsınızdır. Devam ediyoruz. İslamiyet'ten sonraki Türk destanları. Arkadaşlar ilk destanımız Kazaklara ya da Kırgızlara, özellikle Kırgızlar olarak geçer. Kırgızlara ait Manas destanıdır. Manas destanı arkadaşlar dünyanın en uzun destanıdır. Bakın Türklerin değil, dünyanın en uzun destanıdır ve dünyanın yaşayan tek destanıdır. Hala gelişmekte olan bir destandır. Manas'ın İslamiyet'i yaymak için verdiği mücadele anlatılmaktadır. Kafirlerle yaptığı mücadele anlatılır.
2. Türk-Moğol destanları arkadaşlar Cengiz Han'ın kahramanlıkları anlatılmaktadır. Tatar destanları Timur ve Edige destanlarıdır. Karahanlı dönemindeki destanlarsa Saltuk Buğrahan destanıdır. Saltuk Buğrahan'ın Müslümanlığı seçmesi ve İslamiyet'i yaymak için verdiği mücadele anlatılmaktadır. Selçuklulara ait destanlarımız var. Seyit Battal Gazi destanı, Danişment Gazi destanı ve Köroğlu destanı diyebiliriz. Yabancı doğal destanlara bakalım arkadaşlar. Sorularda sık sık karşınıza gelecektir. Yunanlara ait İlyada ve Odessa destanları var. Arkadaşlar bunlar Homeros tarafından yazıya aktarılmıştır. Derleme aşamasında arkadaşlar bir sanatçının işte aktardığını, bunları derlediğini söylemiştik. Yunan edebiyatında Homeros İlyada ve Odessa destanını derlemiştir. İranlara ait Şehname var arkadaşlar. Bu da Firdevsi tarafından derlenmiş bir destandır. Kalevala arkadaşlar Finlere aittir. Bu da Lönnrot tarafından derlenmiş bir destandır. Fransızlara ait Chanson de Roland destanı vardır. Sümerlere ait Gılgamış destanı arkadaşlar dünyanın ilk destanıdır. İlk destan olma özelliği açısından çok önemli bir destandır Gılgamış. Almanlara ait Nibelungen, İngilizlere ait Beowulf, İspanyollara ait Le Cid ya da sadece Cid olarak da karşınıza, yani Cid olarak da karşımıza çıkabilir. Rusların destanı arkadaşlar Igor'dur. Hintlerin iki destanı vardır. Ramayana ve Mahabharata. Japonların da Shinto adlı bir destanı vardır. Arkadaşlar bunları iyi bilmemiz lazım. Sorularda mutlaka karşınıza çıkacaktır. Arkadaşlar destanları ikiye ayırdığımızı söylemiştik. Doğal destanı anlattık. Şimdi de yapay destanları anlatalım. Herhangi bir tarihi olayın bir ozan tarafından destan kurallarına uygun olarak yazılmasıyla oluşan destanlara yapma destan diyoruz. Arkadaşlar yapma destan yani yapay destanların yazarları bellidir ama doğal destanlar anonimdir arkadaşlar. Yapay destanlar arkadaşlar yakın tarihi anlatır. Doğal destanlarsa uzak tarihi, uzak geçmişi anlatmaktadır. Yapay destanlar manzumdur ki doğal destanlar da manzumdur. Yapay destanlarda olağanüstülükler sınırlıdır çünkü yakın tarihi anlattığı için doğal destandaki gibi olağanüstülükler hakim değildir. Yapay destanların arkadaşlar oluşum aşamaları yoktur. Yani işte çekirdek, yayılma, derleme aşamaları yoktur. Çünkü bir ozan tarafından bir olay yaşandığı zaman yazıya aktarılmış destanlardır.
Türklerin yapay destanlarına bakalım. Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın Üç Şehitler Destanı, Çanakkale Destanı ve Çakır'ın Destanı adlı önemli destanları vardır. Nazım Hikmet'in çok önemli destanı Kuvayi Milliye Destanı kesinlikle bilmemiz lazım. Ceyhun Atuf Kansu'nun Sakarya Meydan Savaşı yine önemli destanlardandır. Kayıkçı Kul Mustafa 17. yüzyılda yazmış arkadaşlar Genç Osman Destanı önemlidir. Osmanlı döneminde yazılmış bir destandır. Cahit Külebi Kurtuluş Savaşı Destanı ya da Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda şeklinde de verilebiliyor bu destan. Mehmet Akif Ersoy Çanakkale Şehitlerine adlı destan çok önemli destanlardan. Yabancı yapay destanlar da vardır ki arkadaşlar bazen sorabiliyor. İşte hangisi doğal destanlardan değildir ya da hangisi yapay destandır şeklinde sorabiliyor. Bunları da bilmemiz gerekiyor. İtalyanlara ait arkadaşlar 3 tane destanımız vardır. Kurtarılmış Kudüs arkadaşlar Tasso'ya aittir. Çılgın Orlando Aristo'ya aittir. İlahi Komedya de Dante'ye ait İtalyanların oluşturduğu destanlardır. Yapay destanlardır. Arkadaşlar Latinlere ait Aeneis adlı destan Virgilius tarafından yazılmıştır. İngilizlere ait Kaybolmuş Destan Milton tarafından yazılmıştır. Fransızlara ait Voltaire arkadaşlar Henriot tarafından yazıya aktarılmış, oluşturulmuş yapay destanlardır. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Abone olmayı, kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.